Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizleri Mersin'in Anamur ilçesinde gizli kalmış bir doğa harikasına Köşekbükü Astım Mağarası'na götürüyorum. Toros Dağları'nın eteklerinde yer alan bu mağara sarkıt ve dikitlerle dolu etkileyici bir yeraltı dünyasına sahip. İçeri adım attığınız anda doğanın milyonlarca yılda şekillendiği büyüleyici kalker oluşumları sizi karşılıyor. Keşfetmeyi sevenler için tam bir doğa rotası. Yürüyüş, fotoğrafçılık ve huzur dolu bir atmosfer arıyorsanız burası tam size göre. Hazırsanız bu gizemli mağaranın derinliklerine birlikte yolculuk edelim. Burası restoran bölümü. Eğer geldiğiniz zaman burada yemek de yiyebilirsiniz. Kışın, yazın her gün açıkmış. Köşekbükü Astım Mağarası yazın sabah 8, akşam 8 açık oluyor. Ancak kış döneminde telefonla arayıp öyle gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü bazı dönemlerde kapalı olabiliyor. Elektrik mağaranın ışıklandırılmasından dolayı elektrikte problem olursa açık olmuyormuş. O yüzden telefon açıp o kadar <laughs> yol boşuna gelmeyin. Telefon açıp öyle gelmenizi tavsiye ederim. Köşekbükü ismini Yörüklerden almış. Köşek devenin yavrusuna verilen isim. Bük de Yörüklerin konakladıkları yer. İsmini de Köşekbükü Yörüklerden gelmiş. 2012 tarihinde bölgede meydana gelen yangından dolayı mağara ve çevresi kullanılamaz duruma gelmiş. Günümüzde ise mağara Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Anamur Belediyesi işbirliği ile yeniden restore edilerek 20.07.2017 tarihinde hizmete açılmış. Tahmini 20 milyon yıllık geçmişe sahip olan mağara bir çoban tarafından tesadüf eseri bulunur. Ayrıca Roma Kralı Antiochus'un kızı Anna'nın astım hastalığına yakalandığı şifa için bu mağarada kaldığı ve hastalığından kurtulduğu şeklindeki rivayetlerde bulunmaktadır. Astımlara şifa sunan mağara olarak bilinen bu yerde astım hastalığına iyi gelen nem ve hava özelliklerinin bulunduğu da bilinmektedir. Mağara 3 bölüme ayrılmaktaymış. Şifa ve huzur bölümü. İçteki bölüm huzur bölümüymüş. Sonradan öğrendik. Diğer bölümleri de geziyoruz.
Burası şifa bölümüymüş. Isı 18 derece, nem %80, basınç 761.
Anlamadım.
Orası. Oradan çekelim ben. Burası sonu mu? Dilek kuyusu varmış. Isı 18.2. Burası az önce geçemediğim yer. Ve geri çıkıyorum.
Şu oluşumun güzelliğine. Belki de mağaranın en güzel yeri burası. Eğer sizlerin de yolu Anamur'a düşerse mutlaka burayı gelip görmenizi tavsiye ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.